Kes önünü.
Çil yavrusu gibi oldu.
Magi, bir magi ileri gitsin. Siz dönün ön kapıya doğru. Reis onun malisi var. Murat sen gel bizle.
DC oldu herkes. Kesin millet.
Gelin gelin kesin bunları gel. Al bana desi ayakta kim varsa DC olmayan.
Oyun gibi.
Çabuk
Ananı
Onların ön kapıya gitsin. O da DC'ymiş.
İsmail al desi vur abi onu.
Reis öp ayaktaysan beni öp falan çeksen.
İsmail kestince gel. Al desi vur önümdekileri.
Al beni sen.
Doldur doldur.
O öldü şey DC'ydi o.
Amına koyayım olaya bak ya.
Gravel'in de DB'si var. Bırak bırak Asla vur, Asla vur. Süperi var. Zaten Tomat'ı vardı. Kes onu, kes onu. Oliver Queen de full. Şu adamın da Revenger DB'si var. Oliver'i keseydin ya oğlum, ezik o adam. Neyse gel. Adam ayakta nereye kessin? Al bandesi bunlara vur.
Bir varıyor daha olsaydı var ya yanımızda.
Sağdaki Enkbank DB'si, Torus'u DB'si var. Lan ne güzel oldu kesiyor bunlar. Şu Kilte'nin buff'ını da sildim. Üstün torlu. Fire'ından şu an seyrediyorsan seni de kesiyoruz kanka. <laughs> Kes abi kes bunu da kes.
Mıyım hala?
Aynen oyundasın. NP kasıyor sana. Arkadan geldiklerini kaldırdım. Yok yok.
Yok kasıyorsunuz NP'yi.
Vur vur ona. Humanlar geldi dikkat et. Kuryanı kes, Kuryanı kes. DB'si var. Maalesef NP geliyor reis sana.
Bendeler.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Aldım onu. Oyna Kuryanı, Kuryanı oyna. Şuna.
Atamıyorum, okçu oynuyor bana şu an.
Oyna Kuryan'a.
Duvarda içine diyeceğim.
Oyna. Gece kunun kürünü kaldırdım. Keş şeyi vur keşe. Livri gitti. Şimdi Livri şimdi öldü. Anonymous ölüyor Anonymous. Gel vur şuna. Şuna vur. Vur. Saltata düştü.
Abi Uğur abi ileri gitme şansın var mı ya?
Bak şurada DC olan var. Gel bana doğru.
İleri.
Ondan sonra doğru. Bak DC olan var.
Adam kesmek.
Gel gel gel. DB'si var. Malesi var. Devam et abi. İçeridekiler bunları kessin biz gidelim. Basadan bagi geliyor ama kaçar o. Diğer türlüye doğru sür. Vallahi şike mike yok. Oyun attı onları, biz de kesiyoruz. Ne yani şimdi kesmeyelim.
15 kişi falan kesmişiz ya, fazla bir şey yok.
Vallahi elimizi sürmedik.
Şu ileri koş da şu ileri koş. Adam eksi yat.
PvP mi? Ne PvP'si ya? Burası Rosetta, Rosetta. Koş da koş kes onu.
Bak bak bak.
Alın beni.
Onun malisi var.
Parti Levi'de kaldı. Daha Levi düşmedi ki. Al bana desi vur abi. Al bana desi vur. Karşıda da var. Daha Levi düşmedi.
Levi düşmedi de NP gitmez ki ona, ölüyor.
Aynen ama partisi ya. Atak iyice düşüktü. Abi kovalama. Kovalama. Bir kişi kovalama. O adam asas. Sen varıyorsun.
Gene yedik DC'ye.
Yediniz mi?
Gece kurdu.
DC yediler. Lan koşun oğlum, DC yediler, koşun.
Sikeceğim oyunun da geri kalanının da.
Saldırın ileri doğru. <laughs> Saldırın.
Al yanına.
Çek beni çek.
Lan oğlum gideyim de öyle çekeyim.
Abi çift birlik.
Sağ taraf, sağ taraf. Suyun sağına gidin.
Aa bunlar DC olmayanlar.
Bunlar değil, sağ taraf. Alpagular.
La yürü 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 yürü.
Soldakilerle oyalama beni abi.
En sağdakinin DB'si var. Dimeydin.
Ayısladılar beni.
Eke de vur. Eke'nin de süperi var. Soldakinin Marisi var. Aa, kime vurdunuz orada?
Bismillah.
Sağ tarafın torlu. O da beni ölü vardı ha. Beni görünmüyordu adam. Şu soldaki okçunun buff'ını sildim. Temizle oğlum, temizle temizle temizle. Riskin DB'si var, Marisi var sağdaki. Yok yok, daha düşmedin.
Yok yok. Kaçıyorum reis.
Gel gel gel.
NP'ye
Anonymous'u kes.
Kasıyorum, kasıyorum.
Anonymous'u kes.
Bakacağız ona şimdi.
Buff'ını sildim.
Çekiyorum.
Oyna.
Yok yok, geliyor geliyor.
Sağdaki prese vur. Sağdaki prese ölüyor. Suşayra ölüyor. Kes onu, kes tut bende.
NP'den belli çünkü.
Oo.
Taduşko'nun DB'si var. Marisi var. Yüklen. Yüklen.
Kovalıyorum ben diğerlerini.
Yukarıdaki atakları kes önce. Uuu, arkası da gör. Abi sen gel buna vur. Sen Cile'ye vur.
Preslerle uğraşmayın hiç.
Abi bunlar seri düşer. Bunları düşer. Vur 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 vur. Koş ileri doğru, koş ileri doğru.
Oh suyundan da.
Oh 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 oh. Yok yok, daha ölmedin. DB'si var.
NP geliyor şu an.
Soldaki PS'in malesi var. Oğlum kendimi 411 gibi seyrettim abi. Hissediyorum şu an. <laughs>
Ulan bir de canlı.
Şunu kes, şunu kes, onu da kes.
Uğur sen onların tohumuna
Ey maşallah, arkası var oğlum, arkası var. Gel gel gel. Aldı mı?
Eyüp ölüyor. Eyüp'ü çekin.
Hadi be.
Yetişemedim ben.
Darumayı kes, Darumayı kes.
Burayı aldım.
Baksın lan.
Lan şey de gitti.
Seyhan DB'si var. Oo, arkaya koş.
Torra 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 geliyor.
Kes onu gel.
Çabuk çabuk.
Çabuk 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 çabuk. Torlu. Yürü la, tona doğru yürü. Tona doğru yürü. Tona doğru yürü.
Bitti abi, bitti.
Durma yürü durma yürü.
Ya amına. Magele sola, Mele sağa vursun. Ya da Magele sağa, fark etmez.
Sola vuruyor.
Tyron'u kesin siz Mele. Gel soldan. İnnosüsü bırak. Onlar bir tane kolay kesin. Biz 3 tane kolay keselim burada, gel. Al desi Demet. Malisi var bunun. Kes gel, kes gel. Şuna bak lan. Kendine Fadime. Gördün mü? Malisi var bunun da.
DC.
Bak adam var burada.
Oyun gitti.
Gitti mi? Abi toğuna koşun. Toğuna koşun.
Uğur, toğuna koş, bırak burayı Uğur.
Bırak sen git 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 toğuna git.
Lan dur. Şey
Reis beni de bir yere sakla Allah sen ya.
Şuna vur.
Beni de abi.
Eğer gene toğuna vurabilsek var ya 10 numara olur. Kanser ölüyor.
Eyvah, bana ne vereceksin?
Ronçe'yi 10 aldım.
Eyüp'ü tutuyorum ben.
Ronçe'yi 10 aldım ben.
Ya ben evin arkasına geçtim de tabii yalan.
Ronçe gitti orada.
Şuradaki AFK'ları kesin.
At, koş karşıya.
Reis beni sakla.
AFK'lar torlu. Atamadım torluyu ben. Oğlum kimse AFK değil ki lan burada. Aldım onu.
Arkada onlar.
Ön torlu. Vur bakayım. Vur.
Sen kime TP oluyordun?
Vur şuna da vur. Vur. Şuna da vur. Cihan'a vur. Cihan'a vur. DB'si var. Aldım onu. Oyna.
Abi sen toğuna gir.
Adam AFK değilmiş ya la. Aa sol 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 şuna vur. Aa, bu da düştü. Bu da düştü. Bak DC oldu bu da vur.
İleride kimse yok mu ya?
Ya TürkNet'in gözünü seveyim ya.
Onu kestiler mi?
Aha gel abi. Soldan mele geliyor. Gel şimdi. Gel kes melenin önünü.
Oyun gitti.
Gel bana doğru. Oyun mu gitti? Bak arkada DC olanlar bak. Arkada DC olanlar kaldı. Abi kes bak buna toğuna.
Beni tut abi.
Yapma yapma yapmayı kes. Yapmayı kes.
Sen beni çek yanına reis.
Blue kes.
Tamam, suyu aldım.
Saltanatın arkası doğru.
Muro'yu da suya aldım.
Vur ona vur. Abi gene DC olmaya başladılar. <laughs>
Nambur'u da suya aldım.
Vur vur vur.
Orta var, orta var. Tam orta var.
Rolçeyi alır mı suya?
Koş abi.
Alma, bir kişi kalsın.
O Dümey'de Marisi var.
Yok, Rolçe DC oluyor mu diye sordum.
Lan şurada adam var. Dur şuna bir diğer atayım. Yok adam kesti onu. Barbaros arkada Barbaros yanıp sönüyor. Ama devam et şuna doğru. Eke doğru devam et. Eke'nin Marisi var. Oyna. Aldım onu. Orun kafasına geç. Orun kafasına gel. Orun kafası doğru. Oyna oraya. Gel. Sağda bak. Magesi burada. Alban nesi al bandesi. LDS'li ölüyor. Vur şuna. Gel ona doğru. Abi
Muro sizi bir daha şeye çekin. Monnoru'yu ölürseniz burada ölün. Şey olsun.
Gel gel gel.
Geri gelin. 200 NP gelecek.
Aa unuttuk onu. Koş geri. Valla Human olsaydı burada var ya 10 numara olacak daha kalabalık olsaydılar.
Şu Magi geldiler.
By Coming Soon DB'si var. Malisi var. Luthor'a bir 10K aldım. Devam et. Onu kes dışarı çıkma. Gel. Çok da arkada beklemenize gerek yok. Orta, buraya da NP gelir. Buraya geldi.
Geldi mi NP?
NP şu ortaya da ver. O kadar da beklemeyin.
Düştünüz.
Gel ona doğru şimdi.
Muro sen de düşmedin. Muro düştün.
Sen alacağız orada 5-10 NP amına koyayım. Gel vur. Virüsü kes hemen. Çıkacak şimdi, hazır ol.
Dal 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 dal.
Kes onu gel, kes onu gel.
Pardon, 3 saat önce bir şey.
Bak 60'ı aldın. Gel hemen Laysel Robben'e.
Dağılın Laysel Robben. Kişi benle kalsın, gerisi o tarafa vursun. Laysel Robben'e vursun.
İsmail geç karşıya.
Ya da ha öyleyse.
Bak çarar çıktı. Ne çıktı onlar onlara vursun. Çaktırma. Onlar onlara vursun. Çaktırma. Hah vur Robben'e, vur Robben'e. Gel şimdi Laysa'ya. Al desi bana Laysa'ya vur sonra. O keste sonra. Gel. Aman koyayım. İki nef alacağız diye yaptığımız taktiklere bak <laughs> amına koyayım. Sıkar geçti koş.
Ama bak kaç kaç nef aldık abi.
Bana çevir.
İkinci alacağız diye yaptığımız taktiğe bak ya. Sol tarafını kaldırdım.
Geliyor.
Peki dediğin görmedim bile lan ben amına koyayım.
Skaki ben buktaymış ya. Hepsi görünüyordu. Reis.
Onu ne alemde?
Siz sonra gidin, çaktırmayın. Abimin peşine gitmeyin. Devam et de ona. Devam et. Ön torlu. Gel, gel bana, gel bana. Bak.
Çekin mi siz? Emir
Reis yılansın. Çaktırma, çaktırma. Öyle söyleme. Sen direkt çık.
Bura çok
yayını dinliyor Dodoş.
Sonra 1-2 nepi alıyoruz ama. <laughs> Aha geldiler. Oğlum bizden önce mi geldiniz lan?
Oğlum kapıyı attık ya lan.
<laughs> Abi ya. <laughs> Millete diyorsun.
Çıktı
Çıktı çıktı vur. Kapıya yüzde mi attın amına?
Ulan diyorum yüzde atıyorum. Bunun diyorum niye ismi mi değişti böyle?
<laughs> Ya reis ya. Bizi bitirdin.
Yok yok abi, ihtiyarlar için böyle büyük yazılı yapmaları lazım.
<laughs> Büyük yazılımı.
Ya bıraksana ihtiyar abi, bugün Forum TR'de adam tekliyorsun diye bir ton laf saymış.
Aynen. MR cüzünü tek atıp geçiyorsun diye adam sana bot diyor.
Ayıp.
Şuna koş. DB'si var, malesi var. Halbuki çizmedi mesela lazımdı ama. Gel. C'de de ölen hemen çamur atmaya başlıyor amına. Bu arada şu zat demin ölmedim lan, hemen çıktı bu. Bir daha doğdu.
Benim sen de oyna, sen de öldür.
O kadar Ya adamın zoruna giden de ne biliyor musun?
Abi gel de ona gel.
Eyüp abi. O kadar ana bacı muhabbeti yapan klan var video içinde.
Malisi var.
Onlara hiçbir şey demezler. Biz efendi efendi oynarız, bize söylerler.
Al. Al CS.
Oğlum onların dişini geçirdiklerine laf etmiyorlar. Dişini geçiremediklerine laf etmiyorlar.
Fakir işi.
Kamayı yiyen oradan ne yapacak bir şey yok. O mesela.